Yok mu bir haber?
Yok, bekliyorum. Sen nereye?
Otelden çağırdılar. Ya aslında izin günüm ama Ebru acil deyince bir bakacağım.
İyi tamam. Ama merak ettirme ara ha, tamam mı?
Ararım. Kenan. Al bunu.
Bu ne?
Çok bir şey değil. Annem atmış kenara üç beş kuruş işte. Al bunu da giderken.
Saçmalama Hazal. Olmaz öyle şey.
Hayatım borç aldım, borç. Birlikte öderiz sonra. Hadi inat etme, al şunu. O tekneyi almak zorundasın.
Olmaz, almam. Yani alamam. Yani benim cebimdeki para yeterse yeter, yetmezse kısmet değilmiş diyeceğiz. Hem Mahmut abi kendi alırı için gerekli parayı verdi. Yani benim para da benim tekneye yetecek inşallah. Kabul edemem. Kostas arıyor. Efendim? Tamam. Tamam o zaman iskelede buluşuyoruz. Eyvallah abi, tamam görüşürüz. Açık arttırma bir saate başlıyormuş. Hadi gel seni Çeşme'ye bırakayım.
Kenan. O tekneyi alamazsan sıkıntı yapma, tamam mı? Başka bir iş bulursun. Hı? Senin üzülmeni istemiyorum.
Hazal'ım, biz birlikte olalım. Sen benim yanımda ol. Beni bu hayatta hiçbir şey yıkamaz.
Hiç mi?
Hiç.
<laughs> Gecikeceğim.
Hadi baba acele edelim biraz, uçağı kaçıracağız.
Aziz!
Kosta? Vay gözüm, gözüm. <laughs>
Çıktığını, buraya geldiğini duydum. Geçmiş olsun. Aziz dostum.
Sağ olasın. Seni gördüğüme çok sevindim ya.
Ne o? Yolculuk var.
He, İstanbul'a gidiyor. Ama vaktimiz var. Gel bir kahve çek senden, he? Hadi.
E, yok, ben seni tutmayayım. Zaten biraz acelem var benim. E, bizim İbrahim yok mu rahmetli? Denizci.
Zıpkın İbrahim.
He, onun teknesine el koymuş bizim askerler. Oğlu kullanıyordu. E şimdi gidip alacak geriye. E ben de onu götüreceğim Sakız'a. Zor durumda çocuk.
Ne oldu abi? Nedir durumlar?
Geliyorlar.
Bu mu?
Για τα δίχτυα ξεκινάμε με εκατό ευρώ.
Ekaton Peninda.
Ekaton Peninda.
εκατόν πενήντα. Το πούλησα.
Ah tamam ağlar senin.
Ah, eyvallah ya. Tamam, Mahmut abinin ağları kurtardık. O cepte. Şimdi geldi sıra tekneye alma.
Το σκάφος ξεκινά με χίλια ευρώ.
Tekneyi bin eurodan aldım.
Bin euro mu? Ne bin avrosu? Kostas, teknenin fiyatı o kadar be. Bir şeyler yap. Gözünü seveyim ya, bir şey söyle.
Ee, bin yüz diyelim. İlya Ekato.
Hilya Kato.
Χίλια εκατό.
İlya Tatruşka.
Χίλια τετρακόσια.
İlya Penta Koşika Peninta.
bin beş yüz elli.
Kostas bu benim ekmek teknem.
Ben bir şey yapamam ki.
İlya Eftekoşya.
bin yedi yüz.
bin yedi yüz mü?
Feteki Hales Avro.
Beş bin.
Πέντε χιλιάδες. Πέντε χιλιάδες. Το κλείσα.
Şş, balıkçı.
Ben mi?
Balıkçı değil misin sen?
He.
Bu tekne senin mi?
Benimdi.
Eh, yine senin. Al.
Bu ne şimdi ya? Kafam mı ya abi?
Hadi geri götür beni.
Ya abi senin derdin problemin ne ya? Ha? Dayı aldın tekneyi, satın aldın işte. Al güle güle kullan, hayrını gör. Buyur anahtarını al.
Oğlum ben kullanmasını bilmiyorum ki. Hadi geri götür beni. Hadi.
Açık konuşayım, beş bin euro falan etmez bu taka. Ha manevi değeri ayrı, o başka. O paha biçilmez de yani normalinde etmez. Hayır madem kullanmayacaksın, ne diye alıyorsun ki bu tekneyi?
Kafam şişti oğlum. Az sus.
Ya bırak Allah aşkına dayı ya. Gerçekleri konuşuyorum, işine gelmiyor işte. Yok tekne sende kalsınlar falan. Ayıp oluyor ama ha, ben sevmem öyle şeyleri. Ha bak paramı toplarım, gelirim karşına. Baktım hala satıyorsun. O zaman oturur konuşuruz, ne bileyim nasipse kısmetse alırız. Ama öbür türlü sadaka veriyor gibi olmaz yani, ben sevmem öyle şeyleri. Hem benim anlamadığım bir konu daha var yani. Usta sen bu tekneyi ne yapacaksın? Yani bu eski püskü bildiğin balıkçı teknesi. Hani senin böyle kazık marka daha böyle janjanlı büyük teknelere binmen gerekmiyor mu? Ben onu anlamıyorum.
Oğlum sen hiç susmaz mısın?
Yahu insan azıcık babasına benzer be.
Sen babamı nereden tanıyorsun dayı?
Senin baban İbrahim yirmi beş sene önce benim hayatımı kurtardı. Şerefsiz bir aile üzerime iftira attı. Ya suçsuz yere hapse girecektim ya da kaçıp gidecektim buralardan. Eskiden şimdiki gibi böyle elini kolunu sallaya sallaya Yunanistan'a gitmek, hele hele kaçak gitmek mümkünatı yok. Kimse beni götürmeye yanaşmıyor. İbrahim yani baban bizim şimdiki otele balık getirirdi o zamanlarda, oradan tanışırdık. Nereden duymuşsa duymuş, kaçacağımı öğrenmiş. Geldi, ben senin suçsuz olduğuna inanıyorum dedi. Ben seni götüreceğim dedi. Benim için. Sırf bana güvendiği için tek kuruş para almadan hayatını riske atarak beni Yunanistan'a götürdü.
Ben bu hikayeyi biliyorum dayı. Toprağı bol olsun, rahmetli çocukken anlatırdı bize. Ama başkası yapmış gibi anlatırdı tabii. Bizde ne koca yürekli adamlar var derdik. Demek o koca yürekli adam babammış, öyle mi?
Ben bugün buraya İbrahim'e olan borcumu ödemeye geldim evlat. Borç morç yok. Tekne senin.
Sakın herife denk getirme. Korkutma, ikaz ateşi gibi düşün.
Ne anladım bu işten abi? Bari adamın bacağına sıksaydım.
Oğlum ne mal adamsın. Bir kere de anla denileni. Amaç herife kurşun yağdırmak. Herifin tek düşmanı var, Vural Demiroğlu. Onun yaptığını sanacak. Geri kalanını Sinan Bey halleder. Sen delineni yap yeter.
Vallahi çok para ödedin dayı ya. Vallahi içime sinmedi böyle.
Manevi değerine paha biçilemez denmiştir. O halde hiçbir zaman çok değil.
Bunlar mı?
Yani kusura bakma. Çenem düştü biraz teknede, böyle ileri geri konuştum sana ama.
Sen de kusura kalma, ben de ters ters laflar ettim sana. Hadi yolun açık olsun.
Sağ olasın abi. Söyle Ebru. Dinliyorum.
Aziz abi! Aziz abi!